Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda ve bugün sizlerle de bir konuya açıklık getireceğim. Biliyorsunuz ki birkaç gündür video gelmiyor beyler. Ve e, iki sebebi var bu videonun gelmemesinin. Birincisi, nerede şuradan bilmiyorum, bandicam nokta com falan yazıyor. Bandicam kullanıyorum ben. Onu crack yapmayı, yani Keymaker kullanıyordum ama Keymaker nasıl olduysa silmiş beyler. Ve Keymaker ben şu an bulamıyorum nerede indirdim. Ee, Keymaker'in linkini bilen varsa lütfen lütfen ama lütfen bana açıklamaya koysun. Skype'ım varsa Skype'tan atsın. Ee, ilk sebep o. Başka sorun yok yani. Ee, Bandicam'le ilgili falan. Sadece o şeyi kaldırmak istiyorum. Ee, çünkü daha kaliteli video şey yapmak istiyorum. Ve çeksem de gençler yani sıkılırsınız. Çok enerjik olamayacağım. Çünkü söyledim bilmiyorum, ben tekvandoya gidiyorum gençler. Ee, ve bir şampiyonamız var. Ona hazırlıyor, hazırlanıyoruz ve e, hoca daha doğrusu bizim ağzımıza sıçtı. Yani özür dilerim ama öyle diyeyim. Her gün çift antrenman yapıyoruz. Ee, ilk antrenmanı bitirip geliyoruz. Ee, sonra yorgun argın geliyorum. Video çekeyim diyorum. Başlıyorum. Yorgun oluyorum. Bilgisayarda bazen uyuyakalıyorum. Video açık kalıyor falan. O yüzden çekemiyorum. Yani çekerim. Dediğim gibi güzel olmaz video. O yüzden çekmek de istemiyorum. Birkaç güne bulabilirsem inşallah yükleyeceğim. Bandicam'de crack yapıp şey yapacağım. Ee, dediğim gibi hazırlık üç iki üç gün, belki bir iki gün daha video gelmeyebilir. En kısa zamanda videoyu atmaya videoları atmaya başlay başlayacağım beyler. Başka diyeceğim bir şey yok. Ee, dediğim gibi böyle video istiyorsanız böyle bir hafta boyunca falan çekerim. Ama yani eğlenmezsiniz. Sıkıntı orada. O yüzden çekmiyorum ben. Açıklama açıklama demişim. Yorumlara yazın. Atayım mı atmayayım mı böyle video. Üstte Bandicam Bandicam yazıyor. İlk videomda ne biliyorsunuz, o Bandicam'in şeyini bilmiyordum. Sansürlüyordum orayı. Ondan sonraki bir veya iki videomda gördüm ama yani şey e, buldum ama nasıl olduysa silinmiş dediğim gibi. Onu bulan bilen varsa yorumlara linkini atabilirse çok iyi olur beyler. Neyse, bu video bu kadar. Like, yorum atmayı unutmayın. Ne yapıyorsanız yapın. Yani dislike atın, like atın. Yani şu an hiç şeyimde değilim. Yine ilk antrenmanımı yaptım. Bir yarım saat, bir saat sonra da ikinci antrenmana gideceğim. Ee, böyle gençler. Ee, istiyorsanız siz bilirsiniz. Yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.